Çocuklarla ilginç anılar yaşadım. Çocuklar dedim bu arada, kedi köpek bize gelen, hadi kuş da olabilir.
Yani bazen uzman hekimlere yönlendirebiliyoruz.
Sincap hasta getirmişti. Onunla kahve içemediğini söylemişti.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş buldum.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Çok kısa kendinizi tanıtabilir misiniz?
Veteriner hekim Büşra Anıl, Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. Şu anda bir özel veteriner kliniğim var. Kedi köpek alanında uzmanlaşıyorum.
Ben veteriner hekim Tuğçe Yamaç. Bursa'da bir özel pet kliniği sahibiyim. 10 yıldır bu işi yapıyorum. Veteriner hekimim. Şimdilik bu kadar.
İsmim Talha Avcılar, veteriner hekimim. Aynı zamanda Uludağ Üniversitesi'nde doğum ve jinekoloji anabilim dalında doktora yapıyorum. Daha çok hasta hayvanların tedavisini yapmakla meşgulüz. Aynı zamanda koruyucu hekimlik de yapıyoruz. Hayvanlar hastalanmasın diye aşılamalarını yapıyoruz. Aynı zamanda halkımız sağlıklı et yesin diye mezbahanelerde, marketlerde güvenli etin tabaklara ulaşması için çalışıyoruz.
Veteriner hekimlik ciddi bir özveri isteyen, çalışma alanları geniş, hayatın her alanında önemli bir yere sahip olan bir meslek dalı. İsmet İnönü'nün çok sevdiğim bir sözü var aslında bizim mesleğimizi kısaca özetleyen. Beşeri hekimlik insan içinse veteriner hekimlik insanlık içindir.
Hasta hayvanların tedavisini yapmakla sınırlı diyebiliriz.
İnsan sağlığında yakından etkileyen gıda sektörü olabilir. Bu safhada aslında bizim sofralarımıza gelen hayvansal ürünlerin tamamı veteriner hekim kontrolünden geçmekte. Can dostlarımızın tanı, tedavi, koruyucu hekimlik, aşılama ve operasyonlarının yapıldığı özel veteriner klinikleri, hayvan hastaneleri, kamu, arıcılık, su ürünleri, çiftlik hayvanları ya da kümes hayvanları gibi ya da ilaç ve gıda firmaları gibi birçok alanda çalışmaktayız.
Benim gibi bir pet kliniği açabilirsiniz ya da özel bir pet kliniklerinde çalışabilirsiniz. Gıda sektöründe çalışabilirsiniz. Kanatlı sektöründe çalışabilirsiniz. Büyükbaş hayvanlar dediğimiz işte sığır, küçükbaş dediğimiz koyun, keçi çiftliklerinde çalışılabilir ve memur olabilirsiniz. Üniversitede kalmak isteyebilirsiniz. Ben doktora yapacağım diyebilirsiniz. Profesör olacağım diyebilirsiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Birçok üniversitede de çalışabilirsiniz. Üniversite hastaneleri de dahil. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Aynı zamanda ilaç sektörlerinde de çalışabilirsiniz.
Klinisyen bir veteriner hekim olarak sorununu anlatamayan bir canlıyı anlamak, ona yardımcı olmak ve tedavi ettikten sonra neşesini görmek gerçekten çok güzel bir duygu.
Aslında küçüklüğümden beri hep yapmak istediğim işi yapıyorum. Ben şanslıyım. Yapmak istediğim şeyi yapıyorum. Bir. İkincisi, yani parasını da güzel kazanıyoruz açıkçası. Bu da bizi motive ediyor. Güzel bir kazancımız var. Onunla beraber tabii ki hasta hayvanları iyileştirmenin verdiği mutluluk, yeni şeyler öğrenmemiz de çok güzel. Bunlar hep bizi motive ediyor açıkçası.
Genelde hasta hayvanların iyileşmesi hani bizi mutlu ediyor. Hani hasta sahiplerinin o minnet duyması, teşekkür etmesi benim için yeterli oluyor.
Tabii ki hayvansever olmak tek başına yeterli değil. Kriz anında sorunu hızlıca çözebilen, travmayla hasta gelse dahi soğukkanlı bir şekilde ona yardımcı olabilen kişilerin de bu mesleği tercih etmesi gerekiyor.
Aslında hayvan korkusu olmayan herkes için bu meslek uygun. Ama gerçekten korkunuz varsa bu mesleği yapmanız oldukça zor. Belirli saldırılara uğrayabiliyoruz çünkü ufak tefek. Videolar izliyorsunuzdur bol bol. Bunun dışında kan tutması dediğimiz durumlar var. Hani bazı yaralara bakamazsınız vesaire ama bizim işimizin büyük bir parçası aynı zamanda da cerrahi. Küçük olsa da müdahalelerde bulunmak zorundasınız. Bu tarz şeyler yapamıyorsanız, yapamayacaksanız, bunlardan çekiniyorsanız mesleğimizi zor yaparsınız.
İyi bir veteriner hekim bence olamaz. Klinisyen bir veteriner hekim kesinlikle olmamalı. Ama tabii sektör olarak biraz çalışma alanlarımız geniş. O yüzden firma ya da kamu, akademisyenlik gibi alanları tercih edebilir.
Az önce söylediğim gibi hayvanlardan korkuyorsanız bu mesleği yapmanız zor. İmkansız mı? Değil. Her şeyin önüne geçilebilir, her şeyi aşabilirsiniz. Ama bu durumda yapmanız gerçekten zor. Sadece benim hani başıma gelen mesleki açıdan arkadaşlarımdan kan tutması olan bir arkadaşımın veteriner hekim olması. Yani bunu yaşadık.
Hayvansever olmak tek başına yeterli değil. Ciddi bir anlamda çalışma özverisi isteyen, mesai saatleri geniş, bazen kendinizden fedakarlık yapacağınız, hatta hayatınızın odağı olması gereken bir meslek dalı. O yüzden tek başına yeterli değil.
Hayvansever olmak da yeterli değil. Hayvansever olmanın da dozları var açıkçası. Eğer gerçekten fazlasıyla hayvanlara bağlılık gösteriyorsanız gerekli yerde müdahale edemeyebilirsiniz. Çoğu zaman soğukkanlı olmak zorundasınız. Özellikle acil durumlarda. Bu soğukkanlılığınızı koruyamazsanız sadece hayvansever olmanız yetmez.
Yeterli değil. Hayvanları sevmek gerekiyor ama aynı zamanda onların dilinden de anlamalısınız.
Acil müdahale gerektiren durumlarda acil müdahalemizi yapıyoruz tabii ki. Ama sonrasında alanında uzman meslektaşlarımıza yönlendirdiğimiz hastalarımız da oluyor tabii ki de.
Her hayvanı tedavi edemiyoruz. Edemeyiz de. İnsanlarda olduğu gibi, aynı her canlıda olduğu gibi yani doğum var, gelişim var ve sonunda da ölüm gerçekleşiyor. Birçok hastalıkta tedavi mümkün. Birçok hastalık için ya da bölümler için uzmanlık bizim mesleğimizde de mevcut. Ama her hayvanı yaşatmamız gerçekten mümkün değil.
Her hayvana tedavi uygulayabiliyoruz. Bazı hastalıkları benzer olabiliyor, bazıları farklı olabiliyor. Uzmanlaşmalar yeni yeni başladı bizim alanımızda. Yani bazen uzman hekimlere yönlendirebiliyoruz.
Her gün hayvan sevgisini tatmak gerçekten terapi gibi bir şey. Aynı zamanda bu can dostlarımız için gerekli refah seviyesini, etik kuralları da benimsemek, kişilere göstermek, yol haritasında yön çizmek gerçekten çok kıymetli.
Hasta hayvanları iyileştirdiğimizde bize duyulan o minnet duygusu benim için yeterli oluyor. İyileştirdiğiniz zaman o hasta sahibi de size farklı bakışla bakıyor. Hani hayvanın da iyileştiğini, mutlu olduğunu görüyorsunuz. O bizi de mutlu ediyor yani.
Bir keresinde bir hanımefendi sincap hasta getirmişti. Onunla kahve içemediğini söylemişti. Bu şekilde. <laughs> Neden sincapla kahve içmek istiyorsunuz dedi. <laughs>
Evet, yaşadığım en ilginç anı aslında çocuklarla ilginç anılar yaşadım. Çocuklar dedim bu arada kedi köpek bize gelen, hani kuş da olabilir. Ondan sonra bize gelen her canlıyla alakalı böyle konuşuyoruz. Şimdi çocuklarla ilgili ilginç anılar yaşıyoruz zaten. O saldırmalar, işte yırtmalar falan artık bizim için şey normal. Yani bu bizim mesleğimizin has şeyi. Her yerimiz çizik içinde. Daha çok hasta sahipleriyle biz bazen iletişim güçlü ya da onlarla eğlenceli diyaloglara giriyoruz. Mesela yeni kedi sahiplenmiş bir hasta sahibim olmuştu. Kediyi aldılar, ondan sonra eve götürdüler. Akşam beni aradılar. Kedilerinin idrarını sıvı yaptığını söylediler ve bundan çok korktuklarını dile getirdiler. Ben de korktum. Ondan sonra sordum, acaba şimdi bu bir defakasyon, yani dışkı mı sıvı olan yoksa idrar mıydı? Önce bunu ayırt edebilmemiz gerekiyordu. Sorularda tabii bunun gerçekten idrar olduğunu anladık. Bir 10 dakikamı falan almıştı. Onların da bizler gibi, insanlar gibi memeli canlılar olduğunu ve idrarlarını bizler gibi sıvı yaptıklarını, aslında onun normal olduğunu çok da heyecanlı anlamışlardı, çok korkmuşlardı. Neyse bir 10 dakikamızı aldı bunu anlatmak ama ondan sonra her şey normale döndü.
Tedavi ederken en çok bizi zorlayan hastalar kediler tabii ki. Çünkü birazcık onlara bir şey yapılmasını istemediklerinde kesinlikle yapamamamızı sağlayacak her şeyi yapıyorlar. Mesela benim kollarımda birazcık hatıra anılar var. Bu şekilde yani kedilerle biraz baş etmek zor. Tabii fakültede bunları da görüyoruz. Zaptı, raptı, ona nasıl yaklaşmamız gerektiği, hasta olan bir hayvanın neresi ağrır, nerelerine dokunmamamız gerekir ya da onu nasıl sakinleştirebiliriz vesaire ama bazen her ne yaparsak yapalım bizi ciddi anlamda zorlayabiliyorlar.
Tedavi ederken en çok zorlandığımız hayvanlar genelde kediler oluyor. Onların kendi doğaları var. Oraya müdahale ettiğimizde hani pençelerle karşılaşabiliyoruz, ısırmalarla karşılaşabiliyoruz. Genelde sakin hayvanlar olduğu zaman daha kolay icra ediyoruz mesleğimizi.
Şimdi bol bol okumayı sevmek zorundalar. Bol bol okumaktan kastım üniversiteye hazırlık gibi değil. Çok daha fazlasını okuyacaklar. Çok daha fazla öğrenmeye açık olmaları gerekiyor. Çünkü bizim mesleğimizde bilgiler sürekli güncelleniyor ve sürekli olarak kendilerini de yenilemeleri gerekiyor. Bu ömrü boyunca devam edecek. Sıkılmadan bu işi yapmanız lazım. Üniversitede aynı zamanda bizim 5 yıldır. Eğer gerekli, yani bazı durumlarda, bazı üniversitelerde hazırlık bölümü de vardır. Bu da 6 yıla tekabül eder. Bunların hepsini göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Mezun oldukları zaman da zaten yüksek lisans mezunu oluyorlar ve bunun karşılığını bu şekilde alıyorlar. O yüzden dediğim gibi tüm bunlara dikkat ederek girmeleri lazım bu işin içine. Her şeyi göz önünde bulundursunlar mutlaka.
Yani liseden daha fazla çalışacaksınız. Sabah 8.45'te ders başlıyordu. 5 çeyreğe kadar biz haftanın 5 günü boyunca ders görüyorduk. Dersler ağır biraz ama hani yapılamayacak şey değil. Aynı zamanda hani artık sadece veteriner hekimlik değil, uzmanlaşmalar başladı. Hani üniversiteyi bitirdikten sonra da konuda uzmanlaşırsanız ileride daha rahat edersiniz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için.
Rica ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.